Pencereyi kapatıp geliyorum. Evet, şimdiden şunu söyleyeyim. Benim dışımda kaynaklanan ve dışarıdan gelen sesler için şimdiden özür dilerim. Herkese merhaba. Bugün size Haziran ayında okuduklarımı göstereceğim. O zaman videoya başlayalım. Bence benden önce bir intronu falan girmesi lazım. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Ee, bu arada arkadaşlar bu ay üç tane kitap okudum. Yani neden bu kadar az diye <laughs> soracak olursanız. Çünkü e, yani neden bu kadar az? Çünkü ben hani sınav öğrencisi olduğum için çok kitap okuyamıyordum zaten. En azından üç tane olması da ben şu an şükrediyorum yani, emin olun. Bu arada beni ilk kez görüyor olabilirsiniz. Ben direkt konuya daldım, <laughs> kusura bakmayın. Ee, beni ilk kez görüyorsanız eğer ben Beyzanur. Ee, kısa bir süre önce Y K S iki bin yirmi dörde girdim ve şu an sonuçların açıklanmasını bekliyorum. Y K S'ye girdiğimden dolayı da hani az kitap okumaya başlamıştım. Yavaş kitap okumaya başlamıştım. O yüzden mesela e, böyle işte dediğim gibi mesela Haziran ayında üç tane kitap okudum. Bana göre az. Çünkü ben eskiden bir en azından bir dört beş tane kitap okurdum. Ee, evet, şimdi de kitaplara geçelim o zaman. İlk kitabımız Efsane. Efsane, ben aslında size daha önceden bir kitap göstermiştim arkadaşlar. Fable diye. Hatta bahsetmek istediğim video, e, bahsetmek istediğim kitaplar diye bir videom var. Orada da Fable'dan bahsediyorum. O da işte şurada sanırım, şurada. Bu da ikinci kitabım. Efsane'den, e, Efsane'yi ben sevdim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, benim o videoda mesela beklediğim bazı şeyler vardı. Yani mesela Fable'la West'in hani nasıl diyeyim, biraz daha yakın olacaklarını falan düşünüyordum. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Çünkü hani artık bir şeyler oldu. Hani bir şeyler daha olur diyorum. Ama e, öyle olmadı maalesef. Yine kaos dolu bir <laughs> kitap oldu. E, kaos dolu derken yine olaylar oldu. Ve bu olaylardan bahsedilirken Fable'ın hislerinden, hani duygularından nasıl diyeyim, genelde çok bahsedilmiyor yani. O yüzden kitabımız böyle genelde biraz ince oluyor. Hatta bu iki yüz doksan beş sayfa falan. E, birinci kitap da aynı şekilde. Ama ben şöyle düşünüyorum. Bu hikayenin kesinlikle film olması ya da dizi olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir hikaye. Bu arada e, seriyi de ilk kez görüyorsanız söyleyeyim. Seri gemicilik, denizcilikle alakalı bir seri. Kitabın içinde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Denizcilikle alakalı çok fazla kelime var. Ama bu kelimeler sizi çok rahatsız etmiyor yani merak etmeyin. Okuyabilirsiniz kitabı güzel bir şekilde. Eğer kitabı merak ettiyseniz de benim bahsetmek istediğim kitaplar adlı videomdaki Fable kısmını izleyebilirsiniz. Evet, ikinci kitabımız da Bir Delinin Anı Defteri. Ben bunu önceki videomda göstermiştim. Bu arada arkadaşlar önceki videoyu yüklemek, yani şuraya ara bir parantez açacağım şu an. Önceki videoyu yüklemek zor oldu. Hatta ben orada Kurban Bayramı'ndan falan bahsediyorum. Ama mesela şu an Temmuz ayındayız ve Haziran ayın başlarındaydı Kurban Bayramı yani. Maalesef ki doğru düzgün yükleyemedim. Çünkü edit yaptım, uygulama bir sıkıntı çıkardı. Daha sonra YouTube bir sıkıntı çıkardı. Ee, o yüzden biraz geç yüklendim. Ama bunu inşallah, yani bu videoyu vaktinde yüklemek istiyorum.
Ee, inşallah öyle olur. Yani mesela bugün bugün şeyini de söyleyeyim size. on iki Temmuz'da çekiyorum bu <laughs> videoyu. Her neyse şimdi kitabımıza geçelim. Ben bu kitabı arkadaşlar pek sevemedim açıkçası. Yani ben önceki videomda da söylüyorum zaten. Gogol, yani bu yazarı ben daha önce hiç okumadım. Ama sanırım kendisi bir Rusmuş. Kitapta kaç tane? altı tane falan hikaye var arkadaşlar. Hani e, nasıl diyeyim? Yani hikayeleri de çok sevemedim. Yani çünkü e, yani biraz nasıl diyeyim? Bana acemice yazılmış gibi geldi. Hani hikayeler bana çok basit geldi yani arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? O yüzden kitabı çok sevemedim maalesef ki. Hikayeleri de çok akılda kalıcı değildi. Kitabı da önermiyorum bu arada. Bu video kısa bir video olacak çünkü az kitaptan <laughs> bahsedeceğim. Belki bir konu konuşuruz, bilmiyorum. Evet ve üçüncü kitabımızda, yani bu kitabı niye sona bıraktım bilmiyorum. Aslında çok sevdiğim bir serinin kitabı. Deliler ve Cellatlar. Size önceki videoda diyorum ki ben şu an diyorum ikinci, ikinci kere okuyorum diyorum Deliler ve Cellatları. Ama hayır arkadaşlar, ben o kitabı bitirdim. Bunu bitirdim. Sonra ardından Bir Delinin Anı Defteri ile Efsane'yi okudum. Şu anda da Kargalar Meclisi ile e, Uğultulu Tepeleri okuyorum. Bu arada ikisi de çok sarıyor ve Temmuz ayında okuduklarımı ya da onlara ayrı bir video kesinlikle çekeceğim yani. Her neyse biz kitaba geçelim. Bu arkadaşlar serimizin üçüncü kitabıydı ve seri dört kitap olacak diye biliyorum. Hani beş kitaba evrilmedi artık. Orasını bilemeyeceğim. dört, e, bu da üçüncü kitabı. Ve zaten N G Kabal'ın üçüncü kitapları genelde biraz aksiyonlu olur ve bir şeyleri belirler yani. Dördüncü kitaba kendini hazırlar, öyle söyleyeyim. Ben bu üçüncü kitabını çok sevdim. Ama e, şeyde çok yıkıldım. Sonunda, sonunda kalbim çok kırıldı yani arkadaşlar. Bu kitabı okuyanlar anlar. Şu an beni sadece okuyanlar anlar. Bu arkadaşlar bu kitap benim serideki şu an en sevdiğim kitap. Muhtemelen dördüncü kitap çıktığında dördüncü kitap benim en sevdiğim kitap olacak. Çünkü dördüncü kitapta, ya bu kitapta e, dediğim gibi arkadaşlar bu kitapta olan şeyler dördüncü kitaptaki bazı şeyleri hazırlıyordu. Onları bekliyorum şu an ve onlar olursa çok büyük yani. Bu kitaba ayrı bir yorum videosu gelecek bu arada. Ben dördüncü kitap arkadaşlar sabırsızlıkla bekliyorum. Arı'nın da ne yapacağını çok merak ediyorum. <laughs> Kitabın sonunu okuyanlar anlar sadece. Ee, kitaptan da gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Vera var. Vera'yı sevdim mi? Ya Vera'yı sevdim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Sevdim yani gerçekten. Yaptıkları, yani yaptığı şeyleri onaylamıyorum bir kere. Ee, ya bunu aslında arkadaşlar ben bu kitabı şu an burada konuşamıyorum biliyor musunuz? Niye biliyor musunuz? Çünkü spoilerlı konuşmam gerekiyor. O yüzden ben bu kitabı ayrı bir video çekeyim. Güzel güzel orada kayn- e, kaynaştıralım konuyu yani öyle söyleyeyim. Benim e, bahsetmek istediğim kitaplar bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer e, beni <laughs> beni sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve eğer bir şeyler söylemek istiyorsanız da yorum yapmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.